Merhaba sevgili çocuklar, matematik kampımızın 42. dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gün, hafta, ay, yıl arasındaki dönüşümler. Belirtilen bu zaman dilimleri arasındaki dönüşümleri bilmek için şu bilgileri bilmemiz yeterli aslında. Bir yılın 12 ay olduğunu, bir haftanın 7 gün olduğunu, bir ayın 30 gün olduğunu ama bazı aylar 29 çekiyor öğretmenim, bazı aylar 31 gün çekiyor dediğimizde bu problemlerde hep sabittir çocuklar. Problemlerde bir ay kaç gün dediği zaman 30 gün olarak ele alıyoruz. Bir gün 24 saattir. Bir yılın içinde 52 hafta vardır. Bir yılın içinde 365 gün vardır. Ama bir ay 4 haftadır ifadesi yanlıştır çocuklar. Bu kavramları defterinize sayıları vermeden yazmanızı isterim. Mesela bir yıl nokta nokta aydır. Bir hafta nokta nokta gündür. Bir ay nokta nokta gündür dediğimizde bu nokta noktaları siz bakmadan yazabiliyorsanız öğrenmişsinizdir demektir. Problem çözerken bir ayı 30 gün olarak ele alıyoruz ama gerçek hayatta bazı aylar 31 gün sürüyor, bazı aylarda 30 gün sürüyor. Hatta Şubat ayı da 28 gün sürüyordur. Ama 4 yılda bir Şubat ayını biz 29 gün olarak görüyoruz. Bu Şubat ayının 29 gün olduğu yıllara biz artık yıl diyoruz. Peki bunu nasıl buluyoruz? Belirtilen bir yıl olsun. Mesela 2032. 2032 yılının artık yıl mı değil mi olduğunu anlamak için son iki basamağına bakıyoruz çocuklar. 32. Eğer 4'e tam olarak bölünüyorsa bu artık yıldır çocuklar. Ama 4'e tam olarak bölünmüyorsa artık yıl değildir. Bir tek şuna dikkat edelim çocuklar. Son iki basamağı 0 olan sayılarda 4'e tam bölünüyor demektir ki bunlar da artık yıldır çocuklar. O zaman artık yılla ilgili birkaç etkinlik yapalım. Bu yıllardan hangileri artık yıldır dediğimiz zaman son iki basamağına bakıyoruz çocuklar. 10, 14, 16 şeklinde son iki basamaklarını böyle ayırdım. Dörder dörder saydığımızda 10 sayısına denk geliyor muyuz? Ya da 10'u direkt 4'e böldüğünüz zaman tam bölünüyor mu? Buna dikkat etmemiz lazım. 2 kere 4 8 dedim. Kalanım 2. Eğer kalan varsa bu artık yıl değildir çocuklar. Dörder dörder sayalım. 4, 8, 12, 16. Bakın 12 ile 16 arasında bir sayı ama 4'e tam bölünmüyor.
16 4'e tam bölünüyor çocuklar. 20 4'e tam bölünür. 8 4'e tam bölünür. Tek sayılara hiç bakmıyorum bile çocuklar. Tek sayılar 4'e tam bölünmez. 40 4'ün 10 katıdır. Yani 4'e tam bölünüyordur. 2 4'e tam bölünmez çocuklar. Şimdi verilen bu ayların kaç gün olduğunu yazmamız isteniyor. Ama şöyle bir yöntem gösterelim çocuklar. Parmaklarımızı dörder dörder açalım. Sağ elimizin 4 parmağını, sol elimizin de 4 parmağını açalım. En baştan başlıyorum bakın. Yukarıda kalan kısım, çukurda kalan kısım diye belirteceğim. Yukarıda kalan kısımlar 31 gün, çukurda kalan kısımlar ise 30 gün. Bir tek Şubat ayının, çukurda kalan Şubat ayının gün sayısı 30 değildir de 28 ya da 29 şeklinde belirtebiliriz. Bakın Ocak, Şubat burada, Mart, Nisan burada, Mayıs, Haziran burada, Temmuz. Bakın Temmuz'dan sonra diğer elime geçtim ve o da tepeden başlıyor. Yani 31 gün olarak belirtiyorum. Temmuz'dan sonra Ağustos, Eylül ortada, Ekim yukarıda, Kasım ortada ve Aralık. Aralıktan sonra bir parmağımız ve bir boşluk daha kalıyor ama bunlar önemli değil. En son Aralık ayına geldiğimizde bitiriyoruz etkinliğimizi. Dolayısıyla Ocak tepede görünüyorsa 31 gündür. Şubat ya 28 ya 29 gündür. Onu yılından anlıyoruz. Mart tepede olduğu için 31 gün. Geri kalan şu çukurda olanlar bunlar 30 gün demektir. Tepede olanlar da 31 günü ifade ediyor çocuklar. Buradan hangi ayın kaç gün olduğunu çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Ocak, bakın tepede olan aylarımız 31 gün sürüyordu. Şubat ayı ya 28 ya da 29 gün sürüyordu. Mart 31 gün sürüyor. Nisan 30 gün, Mayıs 31 gün, Haziran 30 gün. Ama bir tek Temmuz'la Ağustos'u karıştırmıyoruz çocuklar. Peş peşe gelen 2 ay. Ama ikisi de tepede olduğu için 31 gün olarak belirtiyoruz. Sonra Eylül 30 gün, Ekim 31 gün, Kasım 30 gün, Aralık 31 gün. Bu parmak yöntemini evde bolca tekrar ederek kullanabilirsiniz. Şimdi verilen dönüşümleri yapalım diyor. Burada geçtiğimiz derste öğrendiğimiz saat, dakika ve saniyeyi birbirine çevirmede kullandığımız yöntemin aynısını kullanacağız. Büyük birimi küçük birime çeviriyoruz burada. 3 hafta kaç gündür? Diyorum ki büyük birime bir haftanın içinde kaç gün vardır? 7 gün. Bakın dikkat edin, bir haftanın, burada 3 sormuş olabilir ama ben önce bir hafta kaç gündür? Bunu bulmam lazım. 7 gün dediysem o zaman 3 tane hafta, 3 tane 7 gün, 3 tane 7 de 21 gün demektir.
Bir ayın 30 gün olduğunu biliyordum. Ay yerine o zaman 30 gün yazıyorum. Yerine yazma yöntemini kullanıyoruz. 8 tane ay, 8 tane 30 gün. 8 ile 30'u çarparak 240 cevabını buluyorum. 240 gün diyorum. 3 yıl kaç gün eder? 1 yıl 365 gün eder çocuklar. Ama bana 3 tane yıl sorduğuna göre 3 ile 365'i çarparak bulabiliriz. Yine bir yıl kaç ay eder diyor. Bir yılın içinde 12 tane ay vardı. 2 tane 12, 24 ay eder. 2 yılı sorduğu zaman. Bir de şurada 2 gün kaç saat eder? Bir günün 24 saat ettiğini biliyordum. 2 gün ise 2 tane 24 saat. Bu da 48 saati gösterir. Problemlerde ayların 30 gün olduğunu biliyoruz demiştik. Dolayısıyla 10 ay kaç gün eder dediğinde ayları 30 gün olarak hesaplıyoruz. 10 tane ay, 10 tane 30 gün demektir. Bu da 300 gün demek oluyor çocuklar. Tabii tersi durum da söz konusu. Küçük birimden büyük birime doğru bir çevirme istenebilirdi. O zaman içinde kaç tane 7 gün vardır? Çünkü bir hafta kaç gündür çocuklar? 7 gün. İçinde kaç tane 7 gün var? Bunu bulalım. Çünkü her 7 gün bir hafta eder. Bunu bulmak için de hemen 49'u 7'ye bölüyoruz. 7 kere 7 49 diyoruz ve demek ki 49 günün içinde 7 tane hafta vardır diyoruz. 24 ay kaç yıl eder? Yıllara baktığımız zaman 12 tane ay bir yıl ediyordu. 24'ün içinde kaç tane 12 ay var? Her 12 ay bir yıl eder. Her 12 ay bir yıl eder. Bakın 2 tane 12 24 olduğuna göre 2 yıl eder diyoruz çocuklar. 180 gün kaç ay eder? Bir ayı biz problemlerde diyorduk ki 30 gün. 180'in içinde kaç tane 30 gün var? Bunu bulabilmek için de 180'i 30'a bölmem lazım. 18'i 3'e böldüğümde 6 cevabını buluyorum çocuklar. Yani burada büyük olana soruyoruz. Büyük olanı bilmiyoruz tabii. Kaç hafta olduğunu bilmiyorum ama şunu biliyorum. Bir haftanın içinde 7 tane gün var. Bana verilen 63 tane gün. Her 7 tanesi bir hafta. Her 7 tanesi bir hafta. Dolayısıyla 9 tane 7 63 eder diyoruz. Her zaman tam sayı olmayabilir. Mesela 41 gün kaç tane ay, geriye kalanlarda kaç tane gün eder? 41'in içinde kaç tane 30 gün var? Çünkü 30 günü çıkardığım zaman geriye 11 kalıyordu. O 30 gün bir ayı temsil ediyor. O kalan 11 ise 11 gün temsil ediyor. Tabii ki bunu bölme işlemi şekliyle de bulabiliyoruz. 41'i 30'a böldüğümüz zaman diyorum ki bir tane var. Bir tane 30, 30, geriye 11 kaldı.
Bir defa var diyorsam bir ay vardır içinde, geriye kalan 11 ise günü göstermektedir çocuklar. 18 ay kaç yıl kaç aydır? Diyorum ki 18'in içinde kaç tane 12 ay var? 18'den 12'yi çıkartıyorum, geriye 6 kalmış oluyor. 6 ay bir defa çıkarma işlemi yaptığım için de bir yıl. Birden fazla çıkarma yapsam mesela 46 gün kaç hafta kaç gün eder dediğinde 46'nın içinde kaç tane 7'li gün var çocuklar? Çünkü her 7 gün bir hafta eder. Bunu bulabilmek için de 46'yı 7'ye bölüyoruz. 6 kere 7 42 olduğunu biliyorum. Çıkardığımda 4 kaldı. O zaman diyorum ki 6 defa varsa 6 hafta vardır içinde. Kalan 4 de günü göstermektedir. Tersi bir durumda ne yapıyoruz? Bakın 3 hafta 6 gün kaç gün eder? Bakın bu günü güne çevirmeme gerek yok. Zaten aynı. Sadece burada haftayı güne çeviriyorum. Bir hafta 7 gündü. 3 tane hafta 3 tane 7 21 gün. Bir de 6 gün burada var. 21, 6 daha 27 gün eder. Bakın ayı aya çevirmeme gerek yok. Sadece şurada yılı aya çeviriyorum. Bir yıl 12 aydı. Her zaman biri buluyordum. 3 tane yıl, 3 tane 12 ay. Burası 36 ay ediyordu. 4 tane ay da burada var. Toplam 40 ay eder diyoruz. Peki bize verilen tarihlerden şu kadar gün sonra ya da şu kadar gün önce dediği zaman ne yapıyoruz? Bakıyorum 24 Ekim 10 gün sonra. Gün olarak 10 ekleyelim buna çocuklar. 34. Ay olarak da Ekim'di. Ama dikkat edin, Ekim'i 34 gün olarak yazamazdım. Bunu yazabilmek için ne yapıyordum? Hemen parmaklarımı 4'e 4 yapıyordum. Burada parmak yerine çizgi koydum. Şu aradaki boşluklarda iki parmak arasındaki boşluğu temsil ediyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Demek ki Ekim parmağı gösteriyor. Boşluğu gösterseydi 30 gün, parmağı gösterdiği için 31 gün oluyor. 31'e kadar yazabilirdim ama 31'den ne kadar fazlaymış? Hemen diyorum ki çıkardığımda 3 gün fazlaymış. Dolayısıyla Ekim'den sonra gelen ay Kasım'dır çocuklar. 3 Kasım olarak yazmam gerekiyor. Ne yaptım peki?
Ekim ayının önce 30 gün mü 31 gün mü sürdüğünü bulmaya çalıştım. 31 gün olduğunu anladım ama 24 Ekim'e 10 gün daha eklersem 31'i geçiyordu. Sonra dediği için bir sonraki ay olan Kasım'ı yazıyorum. 24 ile 10'u topladığımda 34 ettiğini gördüm ama Ekim ayı 31 güne kadardı. Çıkardığımda 3 gün kalmıştı. Demek ki bir sonraki ayın 3. günüymüş. Bakın aynısı. 5 Mayıs 18 gün sonra. Şimdi Mayıs ayı kaç gün sürer? Onu bulmam lazım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs iki parmak arasındaki noktaya denk gelseydi 30 gün, parmağa denk geldiği zaman 31 gün oluyordu. Demek ki Mayıs ayı 31 gün sürüyor. Topladığım zaman, sonra dediği için ileriye doğru gidiyor ve toplamam gerekiyor. Sayıyı topladığım zaman 31'i geçseydi bir sonraki ayı yazacaktım ama 5, 18 daha 23 eder. Dolayısıyla 31'i geçmediği için Mayıs ayını tekrar yazıyorum çocuklar. Peki önce sorduğunda ne yapıyoruz? Bakın 8 Haziran, 9 gün önce, 8'den 9 çıkmayacağı için Haziran'ın bir öncesine gidiyorum. Hemen Mayıs diyorum. 8 gününü buradan çıkardım. Geriye kaç gün kaldı? 1 gün. Mayıs ayının kaç gün sürdüğünü bulmam lazımdı. Biraz önce bulduğumda 31 gün sürdüğünü biliyordum. Bir gün geriye gidiyorum. 31'den bir gün geriye gittiğimde 30 Mayıs olduğunu görüyorum. 31'den aslında biri çıkartıyorum. Ne yaptığımı bir kere daha özetleyeyim burada. 8 Haziran diyor. 9 gün geriye gitmem lazım önce dediği için. Ama Haziran'da en fazla 8 güne kadar geri gidebilirim. 8 gün geri gittikten sonra geriye bir günüm kaldı. O zaman 8 gün geriye gittiğim zaman 31 Mayıs'a denk geliyorum. Ama 31 Mayıs'tan bir gün daha geriye gidiyorum. Çünkü burada 9 gün demişti. Bir gün daha gidince 30 Mayıs'a denk geldim. Bakın 7 Temmuz diyor. Bakın 7 Temmuz'dan 10 gün önceyi bulalım diyor. Şimdi Temmuz'dan en fazla 7 gün geri gidebiliyorum. Demek ki bir önceki aya baktığımda Haziran ayına denk geliyorum. Haziran ayının parmaklarımızı kullandığımızda 30 gün sürdüğünü biliyoruz. Şimdi 10 gün geriye gideceğim. 7 gününü burada gittim. Geriye 3 gün kaldı çocuklar. 10 günün 7 gününü gittiğim zaman 3 gün kaldı. 30 günden 3 gün geriye gittiğim zaman 27 Haziran gününe denk geldiğini söyleyebiliriz. Peki 1 Ocak dediği zaman ne yapacağız? Ocak'tan önce gelen ay aslında bir önceki senenin en son ayıdır çocuklar. Aralık ayından sonra yeni bir yıla giriyoruz. Dolayısıyla yeni yılın ilk ayı da Ocak oluyor.
Ocak'tan geriye git dediği zaman da hemen Aralık ayı olduğunu anlamam lazım. 5 gün önceye gidelim diyor. Tamam. Bir gün buradan gittim. Geriye 4 günüm kaldı. Aralık ayının 31 gün sürdüğünü biliyordum. 31 günden 4 gün geriye gittiğim zaman 27 Aralık'a denk geldiğini söyleyebilirim çocuklar. 27 Eylül 7 gün sonra hangi güne denk geliyor? Bakın 27 ile 7'yi toplarsam 34 oluyor. Demek ki Eylül ayı en fazla 30 ya da 31 olur. Onu şimdi parmağımızla bulabiliriz ama 34 olmadığını biliyorum. Demek ki sonra dediğine göre Eylül'den sonra Ekim ayına geçmiş. Ama kaç gün geçmiş? Bu yüzden Eylül ayının kaç gün olduğunu bulmam lazım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Bakın Temmuz'la Ağustos ikisi de yukarıdaki parmakları işaret ediyordu. Ağustos'tan sonra Eylül, daha sonra Ekim. Bakın Eylül ayı aşağıda kaldı. Demek ki bu 30 gün sürüyor. O zaman 27 ile 7'yi toplayıp diyorum ki normalde 34 Eylül olması lazımdı. Ama Eylül en fazla 30'a kadar olabiliyordu. 34'ten 30'u çıkardığım zaman geriye 4 kaldı. 4 günü de Ekim ayında ilerletiyorum çocuklar. Test sorularımız var. Bunlara bir göz atalım. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. 4 hafta 28 gündür. Diyorum ki bir hafta 7 gündü. 4 tane hafta 4 tane 7. Yani 28 gün eder. Bu doğru bilgi. 5 tane ay 150 gündür. Diyorum ki bir ay 30 gündü. 5 tane 30 150 gün eder ki bu da doğrudur. 4 tane yıl 40 ay eder. Bir yılın 12 ay olduğunu biliyordum. 4 tane 12 48 ay eder. Burada bir yanlışlık yapılmış çocuklar. Bir yılın 52 hafta olduğunu biliyoruz. 5 hafta 6 gün 48 saat kaç gündür diyor. Hepsini güne çevirmem lazım. Zaten bu gün. Günü daha başka bir kavrama çevirmiyoruz. Bu direkt aynısı. 48 saat kaç gündür? Diyoruz ki 24 tane saat bir gün ederdi. 48'in içinde kaç tane 24 saat vardır? 24, 24 daha 48 eder. Dolayısıyla 2 gün burada, 6 gün de buradaydı. Şimdi haftayı güne çevirelim. Bir hafta 7 gün ederdi. 5 tane hafta 5 tane 7 gün eder ki 5 tane 7 de 35 gün eder çocuklar.
35 artı 6 artı 2 günü hesaplamamız lazım. 35, 6 daha 41, 2 daha 43 eder çocuklar. 5 saat 28 dakikanın 1 saat 38 dakika sonrası. Hemen bunları alt alta yazalım çocuklar. 5 saat 28 dakikanın 1 saat 38 dakika sonrası dediği için topluyoruz. Toplayalım. 8, 8 daha 16, 2, 3 daha 5, bir de elde 6, 5, 1 daha 6. 6 saat 66 dakika ama 66 dakika diye bir şey yok. İçinden 60 dakikasını çıkartıyorum. Geriye 6 dakika kalıyor. O 60 dakika aslında 1 saat eder. 6 saate 1 saat daha eklediğimde 7 saat yapar. 7 saat 6 dakika doğru cevaptır çocuklar. Hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Bir hafta 7 gündür. Bu doğru bilgi. Hemen şıklara bakıyorum. Bir olmayanı eledim. Mart ayı 31 gün sürer. Bakalım Ocak, Şubat, Mart, bakın büyük parmağa denk geldi. Mart ayı 31 gün sürüyor. Bu da doğru bilgi. 2008 yılı artık yıldır. Bakıyorum son iki basamağına 8. 8 4'e tam bölünüyor mu? Evet. Dolayısıyla bu artık yıldır. O zaman hepsi doğrudur çocuklar. 3 yıl, 9 ay, 180 gün. Aşağıdakilerden hangisine eşittir? En küçük birime bakıyorum. 180 gün. Burada en yakın ay var. 180 günün içinde kaç tane ay vardır? Bunu bulalım çocuklar. Her 30 gün bir ay ederdi. 180'in içinde kaç tane 30 gün vardır? 30'a bölerek bunu bulabiliriz. 18'in içinde 3, 6 kere 6 kere 3, 18 çıkardığımda 0. Demek ki 180 gün aslında 6 ay eder. 9 ay, 6 ay da burada toplam 15 ay eder çocuklar. Şunların hepsinin yerine 15 ay yazabilirim. Ama dikkat edin, her 12 ayda 1 yıl ederdi. 15'in içinde bir 12 ay vardır çocuklar. 12 çıkardığımda geriye 3 ay kalıyor. Ve o 12 1 yıl olarak buraya ekliyorum. 3 yıl, 1 yıl daha 4 yıl eder çocuklar. 4 yıl 3 ay doğru cevabımızdır. Burada en küçük günün yakınındaki ilk birim olan aya çeviriyorum. Tek bir birim olarak yazıyorum. Tamam. Ama aylara baktığımda topladığımda 15 ay ederdi. 15 ay diye bir ay da aslında yoktu. Her 12 ay bir yıldı çünkü. 12 ayını çıkartınca geriye 3 ay kaldı ve o bir yılı da yıl bölümüne ekleyerek cevabı bulabiliyoruz.
Aşağıdaki ayların hangisi 31 gün sürer? Bizim yöntemimizi biliyorsunuz. Ocak, Şubat aşağıda, Mart yukarıda, Nisan aşağıda, Mayıs yukarıda, Haziran aşağıda, Temmuz ve Ağustos yukarıda, Eylül aşağıda, Ekim yukarıda, Kasım aşağıda, Aralık yukarıda. Yukarıda olanlar 31 gün sürüyordu. Kasım'a bakıyorum aşağıda. Bu elendi. Haziran'a bakıyorum bu aşağıda. Bu elendi. Nisan'la Ağustos var. Nisan'a baktığımda aşağıda olduğu için bu da elendi. Ama Ağustos yukarıda olduğu için 31 gün sürer diyoruz çocuklar. Aşağıda verilen yılların hangisinde Şubat ayı 29 gündür? 29 gün diyerek aslında artık yılı soruyor çocuklar. Çünkü normalde Şubat ayı 28 gündür. Hangi yıllarda bir gün fazladır? Artık yıllarda. Artık yılların da son iki basamağına bakarak bulabiliyorduk. Bakın direkt aslında tek sayılarda artık yıl olmazdı. Çünkü 4'e tam bölünebilmesi lazımdı. Şu 3 tane tek sayıyı eleyince zaten cevap çıkıyordu. Yine de bakalım 16 4'e tam bölünüyor mu? Evet. Dolayısıyla 2016 artık yıldır ve o ay Şubat ayı 29 gün sürer çocuklar. Noktalı yerlere hangisi yazılır diyor. Bakalım 23 gün kaç hafta kaç gün eder? Diyorum ki bir hafta 7 gündü. 23'ün içinde kaç tane 7 gün var? 23'ü 7'ye bölerek bulabilirim. 3 kere 7 21, çıkardığımda 2 kalıyor. İçinde 3 tane 7 grubu varmış. Yani 3 tane hafta varmış. Geriye 2 kalmış. O 2 de günü temsil ediyor. Sırasıyla 3 ve 2 sayılarını yazmam gerekiyordu çocuklar. Bugünün tarihi 4 Nisan 2016'dır. 5 gün önceki tarihi söyleyelim diyor. Bakın Nisan ayında en fazla 4 gün geriye gidebiliyorum. Nisan'dan bir önceki ay Mart ayıdır çocuklar. Yani 3. aydır. Mart ayı 30 gün mü sürüyor, 31 gün mü sürüyor? Bakıyorum. Ocak, Şubat, Mart. Parmağa denk geldiği için 31 gün sürüyor. Bakın 5 gün önceye gidecektim. 4 gün önceye Nisan ayından gittim. Geriye 1 gün kaldı. Bir günde 31 günden bir günü çıkardığım zaman Mart ayı 31 gün sürüyordu çünkü. 30 buluyorum. Demek ki tarih olarak 30 Mart, yıl gene aynıydı 2016. Ama bakıyorum Mart olarak değil de sayı olarak vermiş. Mart 3. ay olduğu için 30.03.2016 cevabımız doğru cevaptır. Bugün Ekim ayının 28'idir. 4 gün sonra hangi tarihtir? Yani 28 Ekim'e 4 gün daha ekleyelim. Ekim ayı kaç gün sürüyordu? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos. Bakın Temmuz'la Ağustos'un arasında boşluk yok. Yani ikisi de 31 gün sürüyor. Unutmayalım.
Ağustos'tan sonra Eylül, Ekim parmağa denk geliyor ki bu da 31 gün demektir. 28'e bir 4 gün ekleyelim. 32 eder. 32 Ekim olması lazım ama Ekim en fazla 31 olabiliyordu. 31'ini çıkartalım içinden 1 kalsın. O çıkardığımız 31 gün aslında bir sonraki aya denk geliyor. Ekim'den sonraki ayımız ise Kasım'dır çocuklar. Demek ki 1 Kasım doğru cevabımızdır. Evet çocuklar, bugün sizlerle gün, hafta, ay ve yıl arasındaki dönüşümlere dikkat ettik ve bir de artık yıl kavramı üzerinde durduk. Bolca etkinlikler çözerek bu konuyu daha da pekiştirebilirsiniz çocuklar. Bu dersimizde kullandığımız materyaller için de Arı Yayınları ailesine teşekkür ediyorum ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum çocuklar. Sevgiyle kalın.